Başta Oylum kapıyı bir çarptı. Biz direkt salona girdik, tamam mı? Sonra bu Yeşim böyle abuk subuk suratını yamulta yamulta konuşuyordu. En son Oylum dayanamadı. Suratına bir geçirdi böyle. Yeşim sümük gibi koltuğa yapıştı, tamam mı? Sonra yetmedi. Üstüne falan çıktı. Dizleriyle sıkıştırıyor. En son saçına yapıştı böyle, suratına tehditler yağdırıyordu. Elinden zor aldım. Daha da devam edecekti.
Yok artık ya Oli. Kızım kadın ya polisi arasaydı?
Arasaydı Ozi. Ben yıkılmışım zaten, şu halime bak. Polisten mi çekineceğim? Neyse. Oh.
Ne haber savaşçı?
Gel şuraya.
Bir şey diyeceğim. Nasıl dövdün kadını? Bir daha bir anlatsana.
Tolga.
Hı? Bir daha bir anlat. Ne olur. Nasıl dövdün? Hı? Bir anlat. Birazcık anlat.
Saçmalama ya o.
Birazcık anlat. Çok dövdün mü? Nasıl oldu?
Hayır. Çok dövmedim. Bir şey yapmadım ya. İnsanlık bende kalsın dedim.
İnsanlık. Ben hikayede bir insanlık göremiyorum ama.
Tolga.
Tamam, <laughs> tamam. Özür dilerim kızım. Çok hoşuma gidiyor bu hallerin.
Hangi hallerim? Onu bunu dövmem mi?
Hak edeni dövmen.
Doğru. Zamanında da dövmüştüm sanki hak eden birini.
Evet benim o. Hatırlıyorum. Sen de gerekli cevabı vermiştin.
Benim de çok hoşuma gidiyor. Her ne olursa olsun yanında olman. Başıma ne gelirse gelsin biliyorum ki Tolga var.
Varım. Hep de olacağım.
Söz mü?
Söz.